Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte karnıyarık yemeği yapacağız. Hep birlikte şöyle malzemeleri bir görelim. yedi tane patlıcan kullanıyorum. iki tane soğan, bir tane kapya, dört tane normal biber, bir tane domates, üç yüz elli gram da kıyma kullanacağız. Dana kıyma. Baharatları daha sonra sayarım canlarım. Hemen başlayalım. Ben şöyle tuzlu suya hazırladım. Patlıcanlarımı soyup tuzlu suya atıyorum arkadaşlar. Biraz orada bekleteceğim. Şöyle ben buralarını almıyorum canlarım. Eşim benim çok seviyor. Şöyle bunu kesiyorum. Sapını şuradan şöyle keselim. Hemen şöyle üzerinden yeşil kabuklarını, yapraklarını soyuyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Alaca şekilde canlarım. Sonuna kadar çıkmıyorum, dibine kadar. Burası çünkü e, tutuyor. Patlıcanımızın dağılmasını engelliyor. Kabukları patlıcanımızın dağılmasını engelliyor arkadaşlar. Onun için alacak ve kesiyoruz ve e, ucunu tamamen dibe kadar inmiyoruz. Hemen tuzlu suyun içine atıyorum. Kabuklarını çıkarıyoruz, yapraklarını. Şöyle aldıralım. Ve hemen kesmeye, kabuklarını soymaya devam edelim canlarım. Bu şekilde ucuna kadar getirmiyorum. Hemen tuzlu suya. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet canlar, tuzlu suda beklettim patlıcanları ve soğanı. Hemen şöyle bir bezin üzerine alıyorum. Şimdi bezle kurutacağım arkadaşlar. Evet. Güzel bir şekilde kurutalım arkadaşlar. Şöyle çift taraflı zaten yeterlidir. Suyunu aldık. Şöyle bir tabağın içine yağ aldım canlarım. Tepsim de burada, hemen tepsime diziyorum.
Daha küçük bir tepsi alayım canlarım. Şöyle arkadaşlar yağla küçük bir tepsiye aldım. Yağla tamamen yağlıyorum. Her yerine değecek şekilde arkadaşlar patlıcanları yağlayıp fırına vereceğiz. Her yeri yağ görsün şöyle. Kızartmaktan çok çok sağlıklı oluyor canlarım. Ama e, kızartmayı da ben çok seviyorum. Kızarttığım zaman da seviyorum. Ben yağlı yemeği seviyorum. Ama bu tabii ki sağlıklı olan, daha çok elimizden geldiği kadar bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda e, fırınıma koydum. iki yüz derece ısıtılmış fırına orta göze şöyle yerleştirdim canlarım. Burada şu anda yarım saat e, yarım saat zannediyorum, yarım saate kızarır. Ondan sonra alt üst edeceğiz ve tekrar biraz kızartacağız. Daha sonra görüşmek üzere. Evet canlar, şimdi patlıcanlarımızın kızarmasını beklerken fırında biz hemen iç malzememizi hazırlayalım. Şöyle soğanı görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şurada e, yaprak var, onu aldırayım. Evet. Evet canlarım. Yemeklik doğruyorum canlar. Ne büyük ne de çok küçük. Evet arkadaşlar, bunu tavama bırakayım. Hemen diğer soğanı da doğrayayım. Evet canlarım, bunu da doğradım. Hemen tavaya boşaltıyorum. Arkadaşlar yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum tavaya. Hemen altını, ocağın altını açıyorum şu anda. Kızarmasını bekleyeceğiz.
Bu aşamada ben hemen iki, bir tane kapya biberim vardı. Onu doğrayayım canlarım. Hazırda dursun, hemen içine karıştırırız. Küçük küçük canlarım, çok büyük yapmıyoruz. Küçük kareler şeklinde kapya biberimi doğruyorum. Şöyle kenara alayım ben. Şurada biberler var canlar. Çekirdeklerini alıyorum. Bırakıyorum. Efendim oğlum? Ne bakıyorsun? Çekirdeklerini aldım canlarım. Ufak ufak bunları da doğrayacağız şimdi. Zaten biberler ince olduğu için tekrar bölmeye gerek duymadım. Küçük küçük doğruyorum. İnce ince. Hemen hemen bütün aşamalarını birlikte yapıyoruz canlarım. Ee, videoyu pek durdurmak ya da kesmek istemiyorum. Bu da tamamdır. Bir domatesimiz kaldı. Onu da kabuğuyla doğrayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz soyabilirsiniz. Ben soymuyorum. Efendim Asilim. Şöyle. Evet canlarım, biraz pembeleşti. Hemen kıymayı il-, ilave ediyorum. Bunu da karıştıracağız. Şöyle tamamen dağılmasını sağlayalım. Şu anda benim kıymam dağılıyor. Dağılmadığı zaman arkadaşlar birkaç kaşık su eklerseniz bu kıyma çok çabuk dağılacaktır. Benim kıymam dağılıyor şu anda. Hani top top olmuyor şu anda. Güzel gidiyor.
Biraz böyle kavurup arkadaşlar ondan sonra salça ilave edeceğim. Bir kaşık. Evet, biraz da böyle bekleyelim. Evet canlarım, ben hemen şöyle tuzunu da ilave ediyorum. Biberlerini de ilave ediyorum. E, kıymam yeterince e, kavruldu. Şöyle bu şekilde de bekleyelim biraz. Hemen salçasını ilave edelim. Bir kaşık salça yeterli olacaktır burada canlarım. Evet. Şimdi kavuralım arkadaşlar bu şekilde. Hem e, biberler biraz yumuşasın hem de salçamız kavrulsun. Tadı daha çok çıkıyor kavrulduğu zaman. Patlıcanlarımız da şu anda yarım saat daha olmadı arkadaşlar. Yarım saat olsun. Ee, çevireceğim patlıcanları da. Hemen böyle bekleyelim canlar. Domatesi az sonra domatesini ilave edeceğim arkadaşlar. E, domatesin kabuğunu soymuyorum. İsterseniz sizler soyabilirsiniz. Hemen başına atalım. Küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Şöyle yeterlidir. Hemen kenara çekelim. Evet canlarım, domates de hazır. Biraz daha pişireyim. Hemen domatesini karıştıracağım. Baharatlarını koyacağım. Ondan sonra hazır olacaktır.
Şu anda canlarım, patlıcanlarım alt üst ediyorum. Ne kadar altlı üstlü olsa da, fırınım çalışsa da bir bu şekilde çevirmem gerekiyor. Görüyorsunuz altları üstü gibi kızarmamış. Bu şekilde canlar. Evet. Evet. Harika. Tamamdır. Hemen tekrar fırınımı kapatacağım. Bir on on beş dakikada üstü de kızarmış olacaktır. Evet canlarım, şu anda tamamen kavruldu. Hemen domateslerimi ilave ediyorum. Bir tane domatesi arkadaşlar, büyükçe bir domatesi doğradım. İlave ettim. Hemen karıştırayım ki bu da çabuk içinde pişsin, yumuşasın. Hemen ardından yarım çay kaşığı arkadaşlar köri koyuyorum. Köri biliyorsunuz baskın bir tat. Bir çay kaşığı kadar toz biber, bir çay kaşığı kadar karabiber arkadaşlar koyuyorum. Baharatsız oldu mu tadı eksik oluyor canlarım. Hemen karıştıralım ki onlar da bu şekilde tat versin. iki, üç diş sarımsak arkadaşlar, iri doğradım. Evet. üç diş sarımsağı da içine ilave ettim. Ayrı bir lezzet veriyor biliyorsunuz piştiği zaman. Koku da yapmıyor. Oh, patlıcanlar harika. Birden bakınca, açınca kapak çok sıcak geldi fırından. Evet canlarım, tamamen pişti. Yeterlidir. Bir tutam maydanoz arkadaşlar. Ben e, dolapta dondurmuştum. Şu anda taze yok. Dondurduğum maydanozu ilave ettim. Sarımsağın kokusu harika geliyor arkadaşlar şu anda. Gerçekten çok güzel bir koku verdi mutfağa. Harika oldu, harika.
İç malzemesini pişirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Patlıcanlarımı şu anda e, piştilerse hemen çıkarıyorum. Bir on beş dakika oldu çünkü. Evet canlarım, şu anda patlıcanlar çok güzel pişti. Kızardı. Bir şöyle bir yoklayalım arkadaşlar. Bu şekilde içine batıyorsa kesinlikle hazırdır. Evet, hazır. Hemen şöyle ortalarından kenarlara fazla gitmeden keselim. Kaşıkla daha sonra açacağız canlarım bunları. Fırında kızarttığımız için fazla yağlı da olmadı canlarım. Hem sağlıklı hem lezzetli yemeğimiz birazdan hazır olacak. Şöyle bölelim. Evet arkadaşlar. Şöyle açarken de, içlerini açarken de göstereyim canlarım. Şöyle kaşıkla içlerini bu şekilde açıyorum. Çok harika pişmiş, kızarmışlar arkadaşlar. Hem de yağsız ve sağlıklı tabii ki. Bu şekilde hepsinin içini açıyorum. Birazdan bütün iç malzememizi buraya dolduracağız canlarım. Şöyle oyalım ki. Evet. Fazla sıkıştırmayalım. Şöyle biraz açık kalsın. Arkadaşlar gördünüz, şuradan açıldı. Evet canlar. Harika olacak inşallah. Hemen iç malzememi yakınıma alıyorum. Kaşığımı kenara bırakıyorum. Şöyle içine doldurmaya başlıyorum canlarım. Kenarına gelecek kadar üzerine dolduralım. Evet. Şöyle.
Evet canlar, görüyorsunuz. Muhteşem yaz yemeği. Fakat şimdi kışın da bunları yapabiliyoruz arkadaşlar. Yazık kışı kalmadı artık, her şeyi her zaman bulabiliyoruz. Elimizin altında çok şükür. Bu şekilde. İç malzemem fazla geldi canlarım. Ben kıymayı fazla kullandım. Soğanlarım da biraz büyüktü. Orta boy iki tane soğan. Ve ben üç yüz elli gram kıyma kullandım. Sizler iki yüz, yüz elli iki yüz gram kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullandım ben kıymayı. Dolaptan çıkarmıştım, dondurucudan mecburen kullanmak zorundaydım. Onun için onu belirteyim. Hemen sosunu hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle sarımsaklarımızı da dağıtalım. Arkadaşlar bunlar fırında kızardığı zaman çok güzel tat verecek. Lezzete lezzet katacak. Şöyle sarımsakları da kesip üzerine dağıtıyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz canlarım sizler. Ben beş altı tane koydum şu anda. Evet, bu şekilde yerleştirdim. Evet canlar, sosunu hazırlıyorum. Şurada az önce patlıcanları sürdüğüm yağ vardı arkadaşlar. üç dört kaşık yağ koyarsanız yetecektir. Ben onu kullandım şu anda. Bir kaşık salça kullanıyorum. Domates salçası. Ve karıştırıyorum canlarım. Tuzunu daha önce içine koymuştum zaten. Tuz eklemiyorum şu anda. Az bir şey karabiber tekrar kullanacağım arkadaşlar. Karabiber lezzet katıyor. Hemen karıştırıyorum. Evet canlarım, şu anda çok güzel oldu. Patlıcanların içine değil, şöyle kenarından suyunu ilave ediyorum arkadaşlar.
Hemen fırına gönderiyorum canlarım. Pardon, biberini domatesini koymadık arkadaşlar. Hemen biberleri şöyle üzerine dağıtıyorum canlar. Şöyle ayıralım. Burası çok kalın. Evet. Bunlar da kızardığı zaman bunlar da ayrı bir lezzet veriyor. Şöyle çekirdeğini hiç çıkarmadım. Evet, bu biraz büyük. Şu şekilde yerleştiriyorum. Hemen domatesini de bölüyorum arkadaşlar. Şöyle e, kabuğu üzere gelecek şekilde canlarım koyuyorum. Kızarması için. Daha güzel kızarır çünkü. Şöyle büyük dilimi şuraya koyayım. Bunlar üzerinde piştiği zaman çok güzel lezzet katacaklar. Evet canlarım, şimdi hemen fırına veriyorum. Şöyle biraz yağ da sürdüreyim biberlerin üzerine. Suyundan gelsin canlar. Her yerini, her bir köşesini sizlerle birlikte yaptık arkadaşlar. iki yüz derecede açık fırınıma şu anda bıraktım. Orada pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal bir yirmi yirmi beş dakikada pişecektir. Saatini bildiririm. İnşallah unutmazsam. Unutursam da açıklamalarda bildiririm arkadaşlar. Bekleyelim pişmesini. Evet arkadaşlar. Şu anda e, karnıyarık pişmiş halde. Hemen bir servis tabağına alayım. Bir de sizlere öyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle alalım. Evet canlarım, görüyorsunuz harika bir lezzet. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.